Bu hep şey böyle güzel bir şey çıktı.
Çiftçi tarlasını ekti, yıl boyunca yağışlar da etkili olunca verim yükseldi. O ekilen ürünlerin tarladan alınma zamanı geldi çattı. Çiftçinin gözü kulağı açıklanacak olan buğday ve arpa fiyatındaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beklenen arpa ve buğday alım fiyatlarını açıkladı.
Toprak Mahsulleri Ofisimiz sert ekmeklik buğdaya bu yıl ton başına 6.050 lira alım ve 1000 lira prim bedeli olmak üzere toplam 7.050 lira ödeme yapacaktır. Ofisimizin arpa alım fiyatı ise ton başına 5.500 lira alım ve 500 lira prim bedeli olmak üzere toplamda 6.000 lira olarak belirlenmiştir.
Erdoğan'ın açıklamasının ardından ERTV'ye değerlendirmelerde bulunan Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan, açıklanan buğday ve arpa fiyatlarının üreticiyi memnun ettiğini belirterek geçen seneki fiyatları hatırlattı ve 2022 ile 2023 yılının tarım yılı ilan edilmesi gerektiğini söyledi.
Üretici cephesine baktığımız zaman son derece memnun edici rakamlar bunlar. Uzun zamandır özellikle üretici bu anlamda ciddi anlamda mağdur. Çünkü girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğunu hepimiz farkındayız. Bu geçen yılın fiyatlarıyla karşılaştırdığımız zaman da çok önemli. Yani geçen yıl biliyorsunuz sert ekmeklik buğdayın Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından taban alım fiyatı 2.65 kuruştu. 2 lira 650 kuruştu. Tabii bu yıl ekmeklik buğdayda 6.050 1 lirada destekleme primiyle beraber 7.050'ye tekamül ediyor. Arpada da geçen yıl 1.750 kuruş. Bu yıl da bu tabii 5,5 lira destekleme primleriyle beraber 6 lira. Normalde bu rakamları çok fazla da kamuoyu beklemiyordu. Türkiye 2022 ve 2023 yılını kesinlikle tarım yılı ilan etmek zorunda.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buğday ve arpa alım fiyatlarını açıkladı. Buna göre Toprak Mahsulleri Ofisi sert ekmeklik buğdaya ton başına primle birlikte 7050 TL, arpaya ise ton başına primle birlikte 6000 TL ödeme yapacak. Bakalım esnaf ve vatandaşlar bu fiyattan memnun mu?
Geçen sene 1750 lira olan arpanın fiyatı bu sene 6000 lira olarak açıklandı. %400 artmış şekilde. Esnaf elindeki malı 3-5 liradan paraya döndürdü, geri dönüp yarı yarıya küçüldü.
He, belki bu çiftçi için iyi olabilir ama esnaf için iyi değil. Stokçu, ortadaki işte ekmekçiler, esnaflar bu durumda memnun değil yani, bunu size söyleyeyim.
Yani biraz rahatlatmayacak mı bu fiyatlar?
Yok, bu fiyatlar iyice ortalığı geriyor. Yani her şeyin hakkı olması lazım.
Peki ne kadar olması gerekiyordu sizce?
Arpanın fiyatı 4 lira olması lazım.
Şu anda piyasa şartlarına göre normal yani. Şimdi gübrenin fiyatı, efendim mazotun fiyatı şu anda bu fiyatlar <clears throat> serbest piyasada zaten oluşan fiyat. Çiftçiyi rahatlatacak. Esnaf da yani yıllardır biz görmediğimiz bir şekilde böyle bir artış oldu.